Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar. Gündem yine Galatasaray. Galatasaray'a büyük piyango diye basında kendine yer bulan Nicolo Zaniolo'nun Galatasaray'dan İtalya'nın Udinese takımına kiralık olarak gidişi, başlangıçta pek çok belirsizlik barındıran bir kumardı. Ancak futbol diplomasisi ve finans alanında bir ustalık hamlesi gibi görünen bu transfer, zamanla hem oyuncunun kariyeri hem de ilgili kulüplerin stratejileri açısından şaşırtıcı bir başarı hikayesine dönüştü. Zaniolo, İtalya'da adeta yeniden doğarken Galatasaray'da bu operasyondan önemli bir finansal kazanç sağlama potansiyelini kasasına kilitledi. Hadi gelin bu transfer haberine birlikte bakalım.
Evet evet, Zaniolo konusu hakikaten ilginç bir yere geldi. Şey, sezon başında Udinese'ye kiralandığında hepimizde bir acaba durumu vardı hatırlarsın.
Hı hı.
Oyuncu gitmek istedi tamam ama İtalya'da e, ne yapacağı biraz muammaydı sanki. Fakat şimdi bakıyoruz işler bayağı değişmiş gibi.
Hem de nasıl değişmiş, adam resmen parlıyor Serie A'da ya. Özellikle son haftalarda attığı goller falan dillerde.
Evet, duyuyoruz.
Haftanın takımına seçilmiş, Udinese'de ayın oyuncusu olmuş. Yani dokuz maçta dört gol diyorlar. İtalya Ligi gibi hani zor bir lig için bu hiç de fena bir başlangıç değil yani. Bayağı şaşırttı beni açıkçası.
Kesinlikle, kesinlikle. E, bu performans tabii Udinese yönetimini de hemen harekete geçirmiş anladığım kadarıyla.
E tabii.
Şimdiden bonservisini almak için e, Galatasaray'ın kapısını çalmaya hazırlanıyorlarmış. Hatta bazı haberler kararın verildiği yönünde bile.
Öyle mi diyorsun?
Yani kimse böyle formda bir oyuncuyu elinden kaçırmak istemez herhalde. Ocak ayı transfer dönemi bu konuda epey hareketli geçebilir.
Peki işin finansal boyutu ne olacak? Hani Galatasaray bu işten nasıl bir kar sağlayacak? Kiralama için zaten bir para almışlardı sanki, değil mi?
Aynen öyle. iki buçuk milyon euro kiralama bedeli zaten ödenmişti o cepte. Anlaşmada da ilginç e, iki temel opsiyon var gibi duruyor.
Nedir onlar?
Biri Udinese'in beş milyon euro ödeyip oyuncunun haklarının yüzde ellisini alması. yüzde ellisini yani.
Hmm.
Diğeri ise, ki bence şu anki formuyla bu çok daha olası görünüyor, on milyon euro ödeyip Zaniolo'nun tüm bonservisini, yani bütün haklarına sahip olmaları.
Vay, on milyon euro.
Evet, on milyon, hatta bir de şey konuşuluyor, beş milyon euro artı sonraki satıştan yüzde elli pay gibi bir formül ama bu net on milyonluk opsiyon daha güçlü ihtimal gibi.
Ya on milyon euro müthiş para, kiralama bedeli olan iki buçuk milyonu da eklersek on iki buçuk milyon euro demek bu. Başlangıçta hani riskli görünen bir transferdi ya, şimdi tam bir finansal başarı hikayesine dönüşüyor Galatasaray için.
Aynen öyle.
Zaten oyuncunun güncel piyasa değeri de on iki milyon euro civarı gösteriliyor. Sözleşmesi de iki bin yirmi yediye kadardı Galatasaray'la. E bu gerçekten piyango dedikleri bu olsa gerek.
Potansiyel olarak tam bir kazan kazan durumu olabilir bu.
Zaniolo tarafına bakarsak, o da İtalya'da sanki böyle bir kendini bulmuş, huzuru bulmuş gibi.
Öyle mi? Ne diyor?
Verdiği röportajlar var. Daha sakinleştiğini, hani eskiden hep mükemmeli arayıp hata yaptığını ama şimdi ailesiyle saha dışında bir denge kurduğunu falan anlatmış.
Hmm, ilginç.
Hedefi de bayağı büyükmüş, Udinese formasıyla tekrar İtalya milli takımına dönmek ve Dünya Kupası'nda oynamak istiyormuş. Kullanmış. Takımın lideri oluyor, harika bir zihniyeti var, takım için savaşıyor, beklentilerimizin ötesine geçti falan demiş. Yani sadece yetenek değil, mental olarak da takıma çok şey kattığını söylüyor.
E bu da oyuncunun değerini daha da arttırır tabii.
Kesinlikle.
Bir de şey dikkatimi çekti. Türkiye hakkında söyledikleri, o da ilginçti bence.
Evet evet, ne demişti?
Ya işte genç oyunculara Türkiye deneyimini tavsiye ettiğini, futbolun evrensel bir dil olduğunu, hani dil bilmese bile sahada anlaştığını söylemiş. Özellikle de Galatasaray taraftarının tutkusunu ve ona verdikleri desteği hiç unutmadığını belirtmesi de güzel bir jest olmuş sanki.
Evet, o kısım da önemli. Yani Zaniolo'nun bu Udinese macerası hem saha içi performansıyla hem de bu tür kişisel yönleriyle e, dikkat çekici bir hikayeye dönüştü gerçekten.
Hı hı. Galatasaray açısından baktığımızda da hem oyuncuyu bir nevi tekrar parlattılar hem de şimdi kapıda ciddi bir finansal gelir potansiyeli var. Şimdi gözler Ocak ayında olacak. Bakalım o on milyon euroluk opsiyon kullanılacak mı? Resmiyet kazanacak mı?
Göreceğiz bakalım. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalımızı takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda yeniden görüşmek üzere. İyi akşamlar.